Ankara İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Akyurt'ta bal üreten bir fabrikanın tüketime uygun olmayan nitelikte üretim yaptığının ve etiket mevzuatına aykırı faaliyetlerde bulunduğunun tespiti üzerine harekete geçti. İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan istihbari çalışmalar sonucunda İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Gelir İdaresi Başkanlığı ekiplerince söz konusu fabrikaya operasyon düzenlendi. Fabrikaya yapılan operasyonda iki bin beş yüz ton fruktoz şurubu, iki bin ton şeker, üç bin altı yüz elli ton glikoz şurubu, yüz elli ton sahte glikoz, fruktoz şeker ve yüz bin adet çeşitli markalara ait bal etiketi ele geçirildi. Ele geçirilen balların piyasa değerinin yaklaşık dokuz yüz altmış milyon lira olduğu belirtilirken altı şüphelinin gözaltına alındığı öğrenildi. Ankara Valisi Vasip Şahin gerçekleştirilen operasyonla ilgili olarak şunları ifade etti.
Ee, daha önceden de takip ettiğiniz gibi ilimizde e, özellikle tağşiş edilmiş, bozulmuş, bozuk gıdalar ya da niteliği değiştirilmiş gıdalarla ilgili e, mücadelemiz e, amansız bir şekilde devam ediyor. Bu cümleden olarak bugün de e, bu e, bulunduğumuz bölgede e, iş yerlerinde arkadaşlarımız e, özellikle e, bozuk e, bal üretildiği ya da sahte bal üretildiği yönünde aldıkları bilgiler üzerine e, geniş bir inceleme yaptılar ve bu inceleme sonucunda e, burada ve diğer işletmelerde e, yüzlerce ton civarında e, bozuk gıda veya bozuk gıda, e, bozuk bal üretiminde kullanılan ama aslında kullanılması yasak olan e, bir takım ürünler ele geçirildi. Onlarla ilgili adli ve idari işlemler bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan da bu ele geçirilen malzemeler de e, imha edilecek. E, tabii burada bizim hem vatandaşlarımıza hem vatandaşlarımıza bu malzemeleri satan iyi niyetli esnafa ricamız, çağrımız ne olur size getirilen malzemeleri ve vatandaşa sunduğunuz malzemeleri dikkatle izleyin, dikkatle inceleyin. Aldığınız malın e, orijinine e, ve e, gıda güvenliğine sahip olmadığını, olup olmadığına lütfen dikkat edin. Yine müşteri olarak her bir vatandaşımız da e, fiyatlara aldanarak maalesef e, bir tuzağa düşmesinler. Kendi sağlıkları, ailelerinin sağlıkları, çocuklarının sağlıkları açısından ne olur dikkatli olalım. Bugün buradaki manzara bize şunu gösteriyor. Bizim bu mücadeleyi yılmadan sonuna kadar devam ettirmemiz. Arkadaşlarımıza talimatlarımız odur. Bu vatandaşımızın bize güvenerek, devletine güvenerek e, alıp tükettiği gıda maddelerinin mutlaka denetimi çok daha sıkı bir şekilde yapılsın, yapılacaktır. E, ve biz vatandaşımıza gönül rahatlığıyla marketten aldığı, bakkaldan aldığı ya da diğer e, Yiyecek içecek hizmetini aldığı yerlerde tükettiği mallarından emin bir şekilde, müsterih bir şekilde orada bu tüketimlerini yapabilmeleri. Gayretimiz bu yönde.